Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Berat'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlar 4000 kupa oldum.
Arkadaşlar ben 12.765 kupayım.
Aslında Berat'ın çok kupası vardır ama bir hesabına girmiş. Yani bir hesabını çalmış.
Aynen, hesabımı çalmışlar. Normalde 13.000 ama 12.700'e indirmişler. Ben ne alayım?
Bak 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 Pem arkadaşlar Pem aslında 500'ü 489'a indirmişler.
Aynen. Ne alayım?
Max'i al.
Max. Turbo time! Ya yok, savaş topu oynayak.
Hayır.
Niye?
İşte.
Tamam. Arkadaşlar bu arada biz kuzeniz. Bilmeyenler bilsin yani.
Yorumda yazmayı unutmayın. Bizi sevenler için bir, sevmeyenler için iki.
<laughs> Sevmeyenler için niye ki?
Yani mesela beni sevmiyorlar iki yorumlara. Beni seviyorlar.
Beni seviyorlar.
Seni de beni de seviyorlar. Bir.
Niye bir işte bizi seviyorlarsa iki, sevmiyorlarsa bir.
Hayır bana ne?
Şimdi kafayı yemişsin.
<laughs> Frank geliyor, Frank geliyor, Frank geliyor.
Selamünaleyküm Max. Aksesuar kullandı.
Geber. Aa, şu barbar kostümü bile bende yok. Babam sildi oyunu. Sonra ben yine yükledim.
Bende var. Bende var. Bende var.
Varsa var. Varsa var. Bana ne? Sen benim peşime takıldın ya. Robot. Allah belanı versin.
Ya şimdi ben sana şimdi hız vereceğim de. Neredesin?
Robot. Robot beni kovalıyor.
Geliyorum. Gördüm seni, geliyorum.
Ver hızı.
Verdim hızı.
Salak robot. Evet arkadaşlar öldürdük. Salak robot dedim öldü.
Yeah.
Aa, nerede? Arkadaşlar bu arada
Benim de kanalım var.
Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanalımın adı Berat Esin. Al hız.
Tamam.
Başka birine gitsin. Orada Daryl vardı. Daryl'a gidelim. Ya niye bilerek robotun dibine girdim? Ben robottan kurtulalım diye her şeyi yapıyorum. Şimdi robota gidiyor.
Evet arkadaşlar. Robot sayesinde 12 yük olduk. <laughs>
Hop.
Hacı Mehmet öldü. <laughs> Hacı Mehmet dedim öldü. Robot yeter artık robot.
Brrrr. Neyse arkadaşlar. Yanımızda benim kardeşim de var. Ama o videoda gelmedi. Arkaya müzik koyar mıyız?
Hayır koymayız.
Niye?
Tamam koyarız.
Daryl, Daryl, Daryl.
Öleceksin orada.
Bir şey mi dedin?
Bir şey demedim abi.
<laughs>
Ben bir şey. Abi bana yardımcı ol abi.
Proluğum.
64 vardı, bana hiç vermiyor. Niye?
Bilmem. Arkadaşlar işte proluğum böylesi.
<laughs> Hayır.
Hadi.
Bir de bana Max çıkıyormuş. Dırırırırı, Spike çıkıyormuş. Ember çıkıyormuş.
Bir de bana Crow çıkıyormuş.
Bende Crow var arkadaşlar, göstereyim.
Sen Crow ben Gale. Sen Crow ben Gale.
Ne diyorum ben ya? Hadi kanka. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oh. İki efsanevi. İki efsanevi yan yana gel.
Bu kaç dakikalık bir video olsun?
10 dakikalık olsun kanka.
Yok ya, 10 dakikalık olmasın.
Niye?
30 mu? 22 mi ne?
Ya yok oğlum. 30 22 için Mobizen yeterli değil. 10 dakika olsun. Kaç dakika oldu?
Şu an 4 dakika.
Tamam. Hop. Koltuğum.
Öldüremem. Ha tamam.
Efendim?
Öldürdün mü? Burada Bibi var.
Evet. Senin bibin mi var?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Evet, ortancı bibim, büyük bibim, küçük bibim.
Adamı tek atışla öldürdüm.
Supercell bence bu
Adaletsiz Supercell.
o hayvan gibi. Hayvan gibi yük.
Sana verdim işte. Daha ne istiyorsun? 17 yük yaptım sana.
Teşekkür ederim canım. Ama Piper bana bir vuruyor ki anamı ağlatıyor. Niye?
<laughs>
Piper. Gördü lan. Neredesiniz? Oo.
Aa, öldüm.
<laughs>
Aa.
Al.
O artık ama.
Bir yük daha.
<laughs> Adamların hani ben öyle öyle sana şey yapayım, yük vereyim.
<laughs> E sonra?
Sonra sen 22-23 falan yük olacaksın. Sonra tek atacağım.
Pro öyle mi yapıyor?
Evet.
32 olunca.
Evet.
Gel kardeşim.
Sağdan, sağdan soldan yardıralım. Sen oraya girmedin.
Selamun aleyküm.
Ben şimdi
<laughs> 23-24 yük oldum.
senin şarjın da az. Hı?
Bir şey olmaz bilmiyorum. Bu arada ben Crow'u 15 rütbe yapacağım.
Tamam. Vay yine 60 verdim. <laughs>
Bana niye vermiyor?
<laughs>
Bunun adı neydi?
Brawl Pass.
Ya Brawl Pass vermiyor. Yok lan şu.
Jeton.
Ya jeton niye vermiyor bana? Unuttum da adını. Franco, Frank al, Frank al.
Frank 20 rütbe.
Ya bir şey olmaz.
Ha.
Hem 20 rütbe olunca ne oluyor ki?
Yenildim mi? Ananı ağlatıyor.
He, anladım şimdi. Kupa gidiyor, kupa gidiyor.
Hayvan gibi kupa gidiyor.
Hadi belki yendik.
O zaman puh. <laughs>
Abi tükür. Ben zehir atıyorum. Öldüremiyorum. Sen tükürüyorsun, öldürüyorsun kardeşim. Abi bana da öğretsene.
Kardeşim ilk önce diyorsun, sonra puh diyorsun, öldürüyorum.
Abi
Puh.
ölmüyor abi.
Sen güçlüsün.
Ah! Reyman.
<laughs> Jacob.
Abi önümde arkamda Dynamite var.
Puh.
Abi birazdan öleceğim.
Ben ölmem. Öldürürüm.
Öldürürsün de ölürsün de bazen. Ortada biri varsa keserim.
Adam var ortada.
Hadi.
Kadın var.
Aha şurada yukarı.
Oğlum bana oyununa bak. Ha, pu, pu, pu.
Lan koruma kalkanı vardı. Lan ben öldürdüm. Dur şu Nita'yı da ben öldüreyim. Dur dur.
Pu, pu, pu.
Ben de öldürdüm. 17 yüküm.
Ölüsüne bile vuruyor. <laughs> Adamın ölüsüne bile vuruyorum.
<laughs> Oh sağ ol Dynamite'cığım. Sağ ol Dynamite'cığım.
Ha, ha, ha.
Bana sen gerçekten hayvan gibi vuruyorsun. Öl de bana yük getir.
Esselam.
Esselamün aleyküm esselam. Lan 24 yükümü ne diyorsun lan sen? Heh. Atarım öyle.
Şahsın uçmasına da gaza geldim.
Ben gaza uçmam.
Ultim var.
Yüreğime uçarım.
Ultim var. Dur ben öldüreceğim Dynamite'ı.
Sen git şunu öldür. Lan ben kaç vuruyorum?
Aa, puh.
Ben kaç vuruyorum anasını?
Öldüremedim. Öldüremedim.
Salaksın. 28 yüküm. <laughs>
30. Abi Dynamite'ın şeyi varmış.
Gel bakayım.
Yıldız gücü varmış.
Al sana.
Ha ha ha.
30 yük oldum.
Ben arkada dans ediyorum.
Ya bana niye gelmiyor? Amma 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 amma.
Ben bir görevlerime bakacağım.
Bak.
20 taş verecek çünkü.
Pen var.
Frank. 8 maç.
Frank.
Dur be. 5 200 250 verecek ne var?
Arkadaşlar bu arada kaç maç yendik biz?
Ha?
İki maç mı yendik?
Daha 3 maç yendik. Dur be. 9 dakika. Birazdan videoyu bitiririz.
Bu turdan sonra bitirelim.
Tamam. Ben yıldız güçlü primom arkadaşlar. Benim 2 yıldız gücüm de var bu arada. Eymen'in hiçbir şey yok.
Benim hiçbir şeyim yok mu? Ama aksesuarım var arkadaşlar.
Aksesuar ne?
Aksesuarım işte.
Aksesuar dedim ona.
Hayır bu sayılmıyor.
<laughs> Aksesuar.
Ben yine yeni 20 rütbe oluyormuşum.
Ben 21 rütbeyim.
Bir rütbesin.
El Primo'm 21. Bak dırrrr. Dırrrr.
Hayır alma tamam mı? Ya.
Almak zorundayım çünkü Tara var. Hop. Brrr. Aa, 16 canlı aldım.
Çüş. Onu. Abi bana döndü. Ölürsene nasıl yaşadın sen?
<laughs> Üzüldü. Adam üzüldü.
Sıfır yüküm.
Sen öl de bana bir yük ver ya. Kardeşim.
Ölmem ben. Ölürüm. Ölmem de.
Öl.
Tü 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 tü.
İnşallah ölür.
Sana yük vereyim mi?
Ver.
Al sana yük.
Tamam şimdi öl yine yük ver. <laughs>
Tamam tamam öleceğim dur. Dur dur. Öleceğim bak öleceğim şimdi dur çekil kenara. Heh al yükü.
Abicim. Bunlar benden de pro. Ama ben 11 yüklüyüm.
Kaç. Ölümüne kaç.
Topu.
Aha Poco. Poco. 14.
Abi ben öldüm.
Şiş 18.
Sen şu anda çok dikkat çekiyorsun. Cross'un ya.
Bırak beni. Bırak beni. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bu video burada bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.